Size ben şunu söyleyeyim. Bunlar ikinci turda beraber olacaklar. Planları bu.
Bakın zaten bir şey söyleyeyim mi?
Bizim Erdoğancı olan AK Partili, M H P'li, Büyük Birlik Partili, Ocak Partili, Osmanlı Ocakları, her kim varsa herkes Allah'tan korkacak.
Sayın Canpolat, ama bir saniye.
Tamam mı? iki bin yirmi üç seçimlerinde Erdoğan'ı yeniden ilk turda başkan yapacak, yoksa bu iş tehlikeye giriyor. AK Parti'nin, Cumhur İttifakı'nın, özellikle Vatan Partisi'nin, Sayın Doğu Perinçek'in de böylesine bir dönemde derhal ilk turda seçilmek üzere Sayın Cumhurbaşkanımıza lütfen destek bekliyorum.
Etki olmayan.
Bunu vatanım için istiyorum. Bunu C H P'deki kardeşlerimizden de istiyorum. Bunu vatanını seven her H D P'ye oy vermiş kardeşlerimizden de istiyorum. Ben Kürdüm, Türk'üm önemli değil. Biz beraberiz diyen bütün herkesten istiyorum. Bu seçimler için. Ama ben Cumhur İttifakı'na Sayın Erdoğan'a oy istiyorum. Bakın bizim bir pazarlığımız yok. Bizim bir hesabımız yok. Bir pazarlık üzerine de şu kadar milletvekili bunu şuradan al. Yok kardeşim bak bizde öyle şeyler olmaz.